Medyum Dolunay Hoca gerçekten doğru mu? Evet, son dönemlerde bu tarz araştırmaların arttığını görmekteyiz. Malumunuz Medyum Dolunay hocamızın sürekli ve hızlı bir şekilde hizmet sunduğu, büyüler yaparak insanlara gerçekten sonuç ürettiği ve ön plana çıkarttığı bir çalışma yapılmakta. Medyum Dolunay hocamız bu konuda profesyonel bir çözüm sunuyor. Hepimiz için etkili ve hızlı olarak organize edilen bütün bu çözümler için tek yapmanız gereken birkaç tıklama işlemi olacaktır. sıfır beş yüz elli beş yüz yetmiş bir seksen beş kırk numaralı telefondan Medyum Dolunay hocamıza en hızlı şekilde ulaşabilir. Aklınıza takılan bütün sorunları tek bir tıklamayla cevaplayabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.